Benim de.
Benim, benim. Bende.
Hı?
Ayaz mal mısın, açma onu.
Yok, önümü göremiyorum, çok kötü şu an.
Bu kim lan?
Bilmiyorum ki hiçbir şey yapmadım.
Oğlum niye hepiniz buraya geldiniz?
Üst kata bakalım. Ne oluyor oğlum? Biri konuştu, duydunuz mu?
Ağlam ben göremiyorum şu an. Bir dakika bir çıkar mısın söyle.
Cana duydunuz mu sesi?
Kim konuşuyor?
Hayır. Bak. Oğlum ben mi diyorum? Termometre yükseliyor.
Cen abi iyi misin?
altmış sekiz oldu. Oğlum bir canavar sesi gibi bir şey geliyor böyle.
A C
Ne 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 bak şimdi. Bak yine duydum.
Bak Ömer yapıyor ya.
Ne lan?
Deli mi oldum ya? Hayır hayır Ömer yapmıyor.
O ne lan?
Bak.
Ne ne?
Aa dur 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 dur. Buralar buralarda.
Oğlum gelsinize şuraya la. Allah Allah. Yarım saattir şuraya gelin diyor.
Nereye lan?
Kaldım kaldım.
Burada.
Bura nere?
Tam burada.
Evet burada. Neydi lan? E M F dörde kadar
Tamam.
Duydunuz mu?
geldi.
Aa, ses var lan.
Daha
Dedim bana koyayım, iki saattir diyorum.
Evet.
Ben mi duymuyorum bu sesleri arkadaşlar? Ben benim kulak galiba sıkıntı.
Sen birini taktığın için.
Şey ver. Çabuk. Aa, kapıyı aç.
Aa!
Çabuk bunu tut. Bunu tut. Bunu.
Kapıyı ışık tut, ışık tut.
Dur.
Tut bunu, tutma.
Diyor.
Burada.
Allah! Allah!
Geliyor galiba, size geliyor gibi ufak ışık git gel yapıyor çünkü. Hayalet küre var ha.
Hi guys.
Aa geldi geldi, hop hop. Bak şu an kim girdi odaya? Bak ben gördüm. Gölgesini gördüm. Hayalet küre de var. Onu da hayalet.
Abu.
Ne oldu?
Ne oluyor?
Çok fena fotoğraf çektim lan. J'ye bas, fotoğraflara bak.
<laughs>
Bakayım. Oha.
Oo harbi lan.
Duydun mu?
Sen ben yaptım ben.
Hay koyayım ya. Oğlum kim açıyor bunu?
Lan.
Korkma sönmez.
Sen mi yaptın?
<laughs>
İçeri içeri.
Neredesiniz abi ben?
Burada, burada. Burada.
E M F on iki.
Ne oluyor?
Geldi geldi geldi. E M F beş oldu E M F.
Şarkı okuyordu.
O, burada burada oğlum burada.
E M F beş.
Spirit Box'lardan var bu arada.
Adı Shannon. Shannon. Shannon desenize, ismiyle hitap edin.
Konuşuyor. Konuştu.
Hı.
Ne ismi? Ya anam amı.
Ağlıyor.
Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor.
Sikerim ananı seni.
Ananı sikeyim, kapı kapı. Kapı.
Amına.
Lan. Kaç. Kaç gidelim.
Şey,
Şş. Shannon ananı s**eyim Shannon.
Senin ananı bacını s**eyim. Nerede oğlum bu
Fuck your mom Shannon.
Kapı kilitlemiş galiba, kapıyı kilitlemiş.
Os.
Siktir bak nasıl kilitleyecek kapıyı?
Fuck your mom Shannon.
<laughs> Ömer geliyor Ömer. Ömer öldü, Ömer öldü, Ömer öldü, Ömer öldü.
Kapıyı kapattı, kapıyı kapattı.
Ömer öldü.
Ömer de mi öldü?
Ömer ölüyordu, Ömer öldü, Ömer öldü, Ömer öldü.
Kaçalım.
Kapı açılmıyor, kapı açılmıyor.
Tinky minky nana. Rakiplerim al.
Ben sizi duyamıyorum ha telsizden.
Bir şey değil mi? Bu Ceyhxn abi, bu sen misin?
Benim.
Bu, bu kimse şu an bu odadadır yüzde yüz ya. Çok beni yani, çok dar yerde. Bekleyin hemen geliyorum.
Tara. Deniz sen misin?
Tüh.
Benim merkez tamam. Ben gel deyince gidin.
Ne gidiyorsun?
Ne gülüyorsun oğlum? E M F artıyor.
What is your name? Are you friendly? Yok emmi bu konuşmuyor.
<laughs> O kadar konuştu konuştu.
Lan oğlum.
O kadar konuştu.
Işığı niye açtınız?
Kim açtı lan ışığı?
Ben açtım ben.
Ha.
Aa.
Ben açmadım bu arada. Oğlum
Ben açtım.
Daha da azalıyor.
açmayın şu işi bak sonra bana laf.
Aa bir dakika bir dakika.
Sıfıra düşüyor. Shelly ismi Shelly.
Shelly, can you hear me?
Onu kim?
Eğilemiyoruz mu?
<laughs>
Oğlum korkmayın.
Ne oldu lan? Soyadı Wilson.
Ömer geldi.
Shelly, are you friendly?
Hocam selamünaleyküm.
Bir şey gel yapıp duruyor durmadan.
Sesi gelmiyor ki bana.
Size gelmiyor, bana geliyor onun sesi.
Gelmiyor mu? Aha.
Aa, u- uyarıyı yaptı.
Çok gel yapıyor bir şey. Ama çok hızlı yapıyor yani. Çok az görüyorum.
Tamam evet dur.
Uyarıyı yaptı.
Bir E M F beş uyarısı yapsa bir de. Ben şu an çıkamam.
Shelly, can you hear me?
Geliyor galiba, geliyor. Git gel yapıyor, dikkat edin.
Kız.
Aa öldüm.
Ne?
Aa, öldü, öldü.
<laughs> Öldüm Ömer. Oğlum gidin gidin. Aa gördüm.
Aa,
Sağdan gördüm ayağını. Hayaleti.
Shelly, the fuck are you doing to me, mate? The fuck you're killing my friend, mate?
Dur lan dur.
Ha?
Öldü dedi, kendisi öldü. <laughs> Eee ceyhxn abi aa, geliyor, bir daha geliyor, bir daha geliyor, bir daha geliyor.
Ceyhxn! Ceyhxn çok tehlikeli bu.
Shelly.
Kaçın.
Can you fuck off Shelly?
Ceyhxn!
Woo!
Oğlum siktir oradan siktir oradan.
Çok fena geliyor hem de. Bay o
Haçlı arkana bak haçlı.
Seni haç korusun
Fucking
Kardeşim.
evlat yani yapacak bir şey yok.
Shelly.
<laughs>
Aha, Allah çarpar vallahi Allah çarpar. Sikerim böyle oyunu. La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Buranın çıkışı nerede şurada?
Amına kodum kapıyı kapatıyor.
Allah seni kahretsin. Aç şu kapıyı aç.
<laughs>
Woo! Kap Kapıyı aç. Hacım var. Ya ananı s**eyim ya.
Deniz.
Ana Deniz de mi öldü? Burada E M F bir arttı çünkü. Dörde kadar geldi.
<laughs>
Hayalet.
Lan. Amına koyayım. Abi selamun aleyküm.
Bak.
Tamam tamam bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor.
How are you today?
Ceyhun abi hiç şey ol geliyor. Öldü Ceyhun öldü Ceyhun öldü.
Ceyhun mu öldü?
Ceyhun öldü.
Ne oldu gençler?
Nerede öldü?
Bunun boynuna ne olmuş? Daha Allah bu boyun. Boynuna ne yapmış bu hayaleti?
Kafası kırılmış adam.